Kekik gördüğünüz gibi orijinal dağ kekiği. Şu anda Sivas İmranlı Eski Keşlik, kendi babamın köyündeyim. Doğduğum köylerde bu şekilde bunların çiçekli kısmını topluyoruz. Aynı nane kurutur gibi bunları kurutuyoruz. Daha önce nane nasıl kurutulur videolarımda paylaşmıştım. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Burada bir çeşit, birçok çeşit endemik bitkiler var. Öyle. Uçsuz bucaksız. Yine size kuşburnunun ağacını göstermek istiyorum. Şu an henüz olmamış ama Eylül ayına doğru ancak toplanır. Bu gördükleriniz kuşburnu. Bunlar iyice büyüyecekler, kızaracaklar. Bu şekilde. Yine kuşburnu reçeli nasıl yapılır onu da videolarımda paylaştım. Yine onu da bakıp izleyebilirsiniz. Bir de size alıç ağacını göstermek istiyorum ama alıç bu sene fazla tutmamış. Hatta ağaçların üzerinde hiç yok gibi. Bu gördüğümüz alıç ağacı. Üzerinde meyve olan bir alıç ağacı görürsem onu da çekeceğim. Bu henüz çok küçük bir ağaç. Öyle burada köylerde geze geze herkes alıcını, kuşburnusunu topluyor. Ha evet, alıç ağacı bakın bu meyve tutmuş. Alıç ağacı da bu. Sarı böyle. Yer yer kırmızı yanaklı oluyor. Bunların tabi büyüklüklerine göre burada yörede isimleri değişiyor. Burada Kürtçe ismi Sivaslılar Gijok diyorlar. Biraz daha iri büyük olanlarına Godan diyorlar. Yani eğer yanlış bilmiyorsam öyle söylendiğini biliyorum. Ama normalde herkes tarafından bilinen adı alıç. Bu şekilde ağacı. Evet, yine kekikler var. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Öyle kaya diplerinde.
Şurası dedemin yaptırmış olduğu çeşme. Orada bir çardak kurulu. Babamlar yapmışlar. Biz de ailecek buraya geldik. Hem kahvaltımızı yapalım hem mangalımızı yakalım. Bu şekilde gezmeye geldik. Çocuklar için de eğlenceli oldu. Çeşme biraz üst tarafta. Oraya çıkınca çeşmeyi de gösteririm. Bir de Sivas'ın buralarda kokulu bir dağ çiçeği var. Kurutup duvarlara asıyorlar genelde. Onu da göstereyim. Bu çiçek. Üzerinde kelebeği de var. Rengi sapsarı, çok harika. Kokusu da çok güzel. Bunları toplayıp kurutup duvara asıyorlar. Evet, bir bal arası. Evet. Kekikler. İşte burada hayvanlar bu kekikli, kokulu otlardan yedikleri zaman sütleri daha lezzetli oluyor. Evet. Ben hava kararmadan biraz da kekik toplamak istiyorum. Şu şekilde. Bunların şu kısmı şöyle sıyırıyorlar yaprak kısımlarını. Gölge bir yerde kurutuluyor. Şöyle biraz netleyeyim. Gerçekten harika kokuyor. Bu da bir dağ armudu ağacı. Şu anda küçük.
Yabani armut diyorlar. Alıçın ve armutun turşusu yapılıyor. Şu an yok ama toplanırsa, elimde olursa onların da videosunu çekeceğim sizler için. Alıç ve armutun turşusunu. Alıçtan daha önce marmelat yapmıştım. Videosunu paylaşmadım ama. O da kuşburnu gördüğünüz gibi. Aynı yaprak olarak gülle benziyor. Çiçekleri de güle, e, yani tam güle benzemiyor da yabani güle benziyor işte. Bu şekilde rengarenk. Köyümüzün tek sıkıntısı çok fazla ağaç olmaması. O da buralar soğuk ve kurak. Dedem Rıza Albayrak'ın muhtarlık döneminde yaptırdığı çeşme. Ben daha doğmadan önce. Bu çeşme tadilattan geçti böyle. Buraları böyle göz göz yapıyorlar. Şu şekilde. Yabanda yayılan hayvanların gelip dinlendikleri zaman burada biriken suları buradan içiyorlar. Suların dolması için şöyle çukurlara bir bez tıkıyorlar. Şu bezler şu anda açtık. Buradaki suyu bir tahliye ettik. Suyu tazelemek için. Şu anda burada su doluyor. Buradan açtığımız zaman öbür tarafa da su gidiyor.
Ulan bu çocuklar bu taşlara bak ya.
Yani çocuklar şehir hayatından ilk defa böyle köy hayatına gelince kendilerini doğanın içinde, tozun, toprağın, çamurun içinde buldular.
Bugün Onur'u gördüm. Onur, Onur.
Evet.
O taşları götürme. Otur.
Taş getirme buraya. Bak attım ben oradaki taşları da at. Oradaki taşları da at. Taş maş koymayın buraya.
Burada böyle geze geze baktığınızda kuşburnu, yani bir sıra kuşburnu varsa bir sıra mutlaka e, alıç ağacı var.
Doldurmuşlar taşı buraya ya.
Evet, kuşburnun çiçeğinden az önce bahsediyordum. Şurada henüz çiçeğini dökmemiş, size çiçeğini göstermek istiyorum.
Manyak senin baban. Tuvalete. Buraya de gebertirim seni ha.
Şöyle gördüğünüz gibi çiçeği böyle.
Hayır. Taşla oyun olmaz. Taşla oyun olur mu?
Şuraların manzarasına bakar mısınız? Renk renk, yeşilin her bir tonu var. Bulutların gölgesi düşüyor bazı yerlere. Şu an akşam saati. Şu an saat burada beş. Biraz rengini açayım ama. Bu çeşmelerden burada her e, yani nasıl diyeyim, üç yüz beş yüz metre arası devamlı çeşme var buralarda. O yüzden burada hayvancılık şu an çok yaygın değil. Burada yaşayan köylülerimiz birer iki tane kendilerini geçindirecek kadar inekleri var. Onları yayıyorlar. Ama eskilerden burada yani köy halkı İstanbul'a ya da diğer şehirlere göçmeden önce hayvancılık bayağı yaygınmış. Yani aynı anda binden fazla hayvan burada yayılıyormuş. Şöyle. O yüzden burada hayvanlar yayılırken susuz kalmasınlar. Sadece kendi hayvanları değil, doğadaki hayvanlar için de hayvanların uğrayıp su içebileceği gözeler yapılmış bu şekilde. Evet. Oradan akan su buradan aşağı, diğer aşağı derelere geçiyor. Tabii suyun geçtiği her yer yeşillik şu anda. Burada sarı kantaron otlarını size göstereyim. Bunları biliyorsunuz, topluyorsunuz sarıları. Bir de bunların kırmızıları var. Sarı kantaron otu. Bunu sıvı zeytinyağının içerisinde, bir kavanozun içerisinde bayağı bir süre bekletiyorsunuz. Yağın rengini, kendinin rengini salıyor. Daha sonra o yağı yaraya, çatlaklara vesairelere tedavi amaçlı kullanabilirsiniz.
Yani sarı kantron otunun, kantron otu yağının birçok faydası var. Onu da ayrı bir videoda sizlere çekersem anlatacağım faydalarını. Burada da doğal nane göstermek istiyorum size, ben topladım. Az önce de kekik toplamıştım. Onları götürdüm. Şöyle, bunlar doğal nane. Kokusu gerçekten çok güzel. Çorbalara, yayla çorbasında özellikle harika oluyor. Normal nanelere oranla bunun kokusu daha yüksek. Öyle gördüğünüz gibi bu şekilde doğal nane bu. Evet, ben nane toplamaya devam ediyorum. Sarı kantron otu yağından şey sarı kantron otu da alacağım. Şu şekilde. Bunlar tedavi amaçlı. Yara, yanık, çatlak. Bunu sürdüğünüzde birebir gerçekten oldukça faydalı. Üstten üstten koparıyor. Mümkün olduğunca kökünden koparmıyorum ki bir dahaki sene tekrardan sürüm versin. Ben biraz daha toplamıştım. Bu kadarlık yeter bana. Bunu bir kavanozun içerisinde, hakiki zeytinyağı içerisinde bekleteceğim. Ondan sonra lazım olduğunda ihtiyaç dahilinde tatbik edeceğim. Nane burada sulak alanda çıkıyor. Yukarıda çeşmemiz var. Çeşmeden akan su buraya geliyor. Burası da nemli olduğu için. Bu doğal nane demiştik. Bu da diğer naneden. Biri tüylü, biri tüysüz yapıda. Şekilde. Ama ben tüylü olanın kokusu daha yoğun olduğu için bundan toplayacağım. Hemen toplamaya devam ediyorum. Kuşburnu çiçeği.
Burada endemik olarak birçok bitki var. Bazı bitkileri de tanımıyorum. Sizler için kısa bir köyümden vlog çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.